Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mesleki eğitim belgeleri ve mesleki yeterlilik belgelerinin zorunlulukları hakkında bilgilendirmelerde bulunacağım. Mesleki eğitim belgesi nedir? Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nden veya üniversitelerden alınan kırk saatlik kurs bitirme belgeleridir. Mesleki yeterlilik belgesi ise Mesleki Yeterlilik Kurumu tarafından şu an için iki yüz dört meslekte zorunlu olan mesleklerin kamera karşısında hem yazılı hem de uygulama sınavına girerek kazandıkları takdirde almış oldukları belgedir. Mesleki eğitim belgeleri ve mesleki yeterlilik belgeleri İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'nca zorunludur arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız mesleki yeterlilik belgeleri çıktıktan sonra, yani iki bin on altı yılından itibaren mesleki eğitim belgelerinin alınmayacağı yönünde bilgi sahibi olmuşlar. Fakat şurada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, iki yüz dört meslekte şu an için mesleki yeterlilik belgeleri zorunluluk kapsamında. Bunların haricinde olan tehlikeli ve çok tehlikeli işlerde çalışan personellerimizin mesleki eğitim belgeleri alması zorunlu arkadaşlar. İşletmelerde yapılacak olan denetimlerde veya iş kazası sonucunda yapılan denetimlerde kişilerin ilgili okullardan, yani meslek liselerinden, yüksek okullardan, üniversitelerden, çıraklık eğitim merkezlerinden ustalık belgelerine sahip olması ya da ilgili okullardan diploma sahibi olması gerekiyor. İlgili okullardan mezun olmayıp sertifika sahibi olmayan personeller bir iş kazası geçirdiğinde ya da yapılacak olan denetimlerde idari para cezaları ve hapis cezalarıyla da karşı karşıya kalabilirsiniz. O yüzden mutlaka çalışanlarımızın hangi alanlarda çalıştığını iyi tespit etmemiz ve bunlara bağlı olarak da ilgili mesleki eğitim veya mesleki yeterlilik belgelerini aldırmanız gerekmektedir arkadaşlar. Hangi alanlarda mesleki eğitim, hangi alanlarda mesleki yeterlilik belgesinin zorunlu olduğu i k plus nokta net web sitemiz içerisinde belirtilmiştir. Buradan hangi konular hakkında belge sahibi olmanız gerektiğini inceleyebilirsiniz. Daha detaylı bilgi için bizlere ulaşabilir veya kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler dilerim.